Bir gece iki günlüğüne Yunanistan'a geldim. Evler bembeyaz, deniz ve Parthenon Tapınağı'nı gösteriyorum. Stadyuma geldim biraz önce, şimdi fiyat sordum da burası da on euro. Hostelimi size hemen göstereyim şurada. Bedbug sandviçler var. üç buçuk euro bu arada. İşte enerjimiz bomba gibi ve abi deniz, kum, güneş ya, bana bunlarla gelin. Ve dostlar, yeni ülkem Yunanistan, Atina'dan selamlar diliyorum. Bir hafta sonu kaçamağı yaptım. Bir gece iki günlüğüne buraya geldim. Ee, ve şu an iyi ki de geldim. Yunanistan'ı sevdim. Güzel bir ambiyans verdi bana. Ee, şimdi bu bir gece iki günlüğüne bakalım ne kadar para harcayacağım, nereleri gezeceğim. Ee, bunları sizle paylaşmak istiyorum. Ee, İstanbul'a git gel uçak bileti aldım. Cumartesi sabah, pazar akşam dönüş e, dört bin liraya aldım. Bir gece de hostel tuttum. O da on üç euroydu. dört beş saat uyur, sabah erkenden kalkar gezmeye devam ederim diye düşünüyorum. Şimdi havalimanından indikten hemen sonra X doksan beş numaralı otobüse binebilirsiniz. Metro da kullanabilirsiniz bu arada. Ama metro biraz daha otobüse, otobüs daha uygun. Metro biraz pahalıydı. X doksan beş numaralı otobüse binip Atina'nın sizi merkezinde hemen indiriyor. Zaten burada Atina'da e, bu turistik gezeceğiniz yerlerin hepsi bir otuz dakika yürüme mesafesinde, yirmi otuz dakika bir yürüme mesafesinde. E, X doksan beş numaralı otobüs hatta da beş buçuk euro verdim. E, toplamda havalimanından e, şehir merkezine bir saatte geldi. Evet, elli beş dakika bir saatte geldi. E, ilk durağım benim Parthenon Tapınağı oldu. Bu Yunanistan'ın e, simgelerinden bir tapınak. E, buraya çıkmanızı tavsiye ediyorum. Ben ziyaret ettim. E, bilet fiyatı on euroydu. E, gişelerden alabilirsiniz isterseniz ya da e, orada böyle makineler var. Makinalardan satın alabilirsiniz. Oraya neden çıkmanızı istiyorum biliyor musunuz? Yunanistan ayağınızın altında. Evler bembeyaz, denizi görüyorsunuz. Çok güzel, inanılmaz bir manzara var. Oraya çıkmanızı tavsiye ederim. Çok güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Anyway, e, diğer Avrupa ülkelerine kıyasla burada biraz daha fazla bir korna sesi var. Ee, başka sokaklar inanılmaz güzel. Zaten herkes Türk, herkes Türkçe konuşuyor. Hiç burada yabancılık çekmezsiniz. Ee, ben yine tek seyahat ediyorum ve sırt çantamla seyahat ediyorum. Ve Parthenon Tapınağı'nı gösteriyorum. İyi seyirler diliyorum.
'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile, I don't think you should wait a while. We're young and we're beautiful. And this time, I think it might be good. I don't know what else you would. 'Cause we're young and we're beautiful. 'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile, I don't think you should wait a while. We're young and we're beautiful. And this time, I think it might be good. I don't know what else you would. 'Cause we're young and we're beautiful. 'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile, I don't think you should wait a while. We're young and we're beautiful. And this time,
Stadyum var. Orayı görmek istiyorum. Ee, oraya yürüyeceğim. Toplamda bir yirmi beş dakikalık bir yürüme mesafesinde. İkinci durağım tab- stadyuma geldim. Bakalım burada girişler ücretli mi? Hemen onu bir soralım. Şöyle arkamda. Bu arada şansıma da hava inanılmaz güzel. Stadyuma geldim biraz önce, şimdi fiyat sordum da burası da on euroymuş. Şimdi dışarıdan baktığımızda zaten arkamda gördüğünüz bir şey yok. O yüzden on euro buraya vermek istemedim, dört yüz lira. Ee, bunun yerine kendime akşam bir ödül verip güzel bir yerde bir yemek iste-, yemek yemek istiyorum.
Burada sıkıntı da şu, yayalara geçiş o kadar sıkıntı ki <laughs> yani kaç saniye veriyor? on beş saniye. Ya inanamıyorum ya, insanlar koşuyor. Neyse, şimdi bir sonraki durağıma doğru yol alacağım. Şimdi Zeus Tapınağı'na geldim. Şu arkamda görmüş olduğunuz ama kapılar kapalı dostlar. Büyük ihtimalle tadilat var. O yüzden buraya giremiyorum. Ama burayı da bir görmüş oldum. Şöyle size de yakından bir göstereyim.
'Cause we're young and we're beautiful.
Hostel, ben şimdi hostelden çıktım. Hostelimi size hemen göstereyim şurada. Bedbox. Ee, buradan memnun kaldım. on üç euroydu. Resepsiyondaki insanlar çok güler yüzlüydü. Ee, şimdi burada saat sekiz. Bir kahvaltı, bir kahve içelim. Sonra rotayı oluşturalım. Şöyle bir yere kahvaltıya geldim. Güzel sandviçler var. üç buçuk euro bu arada. Şöyle bir de yanına bir de kahve alayım dedim. Neler oluyor neler. Aa, üzerime kahve döküldü ya. Ve dostlar, Atina merkezden bir marinayı görmek istedim. Buraya kadar iki saattir yürüyorum. Ya bu seyahatlerde inanın benim kadar yürüyen yoktur kral. Evet, severek yürüyorum bu arada, hiç şikayet etmiyorum. Onun dışında ee, şu an saat on. Kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik, enerjimiz bomba gibi. Ve abi deniz, kum, güneş ya, bana bunlarla gelin. Bana bunlarla gelin.
'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile. I don't think you should wait a while. We're young and we're beautiful. And this time, I think it might be good. I don't know what else you would.
'Cause we're young and we're beautiful.
Hi guys, how are you? Arkamda görmüş olduğunuz Yunan parlamento binası. Burada belli saatler aralığında nöbet değişimi oluyor. Bunu izleyebilirsiniz. Ben denk geldim ve izledim. Ee, hemen Atina'nın e, meydanında bu parlamento binası. Ee, ben burada vlogumu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki vlogumda görüşürüz diyelim. Dostça kalın, hoşça kalın. Gezinti Eko gezmeye devam diyelim.